Herkese merhaba, ben Şerife Tüten. Size bugün oyunumu anlatacağım. Kazanımım matematik dersi birinci sınıf, birinci ünite, birinci konu, dördüncü kazanım. yirmiye kadar yirmi dahil ikişer ileriye, birer ve ikişer geriye sayar. A maddesi sayma somut nesnelere dayalı olarak yaptırılır. B maddesi sayma çalışmalarına verilmeyen öğeyi bulmaya yönelik örneklere yer verilir. Şimdi dilerseniz parkurumuza geçelim. Herkese merhaba. Şimdi size parkur alanımı tanıtacağım. Burada bir grup yarışacak. Burada da ikinci grubumuz yarışacak. Parkurumuzda çizgi çekmek yerine şu an için kalemler kullandım. Ee, parkurumuzun yanında iki tane kutumuz var. Görüyorsunuz bu kutulardan biri normalde diğer grubun kutusu. Şu an anlatım kolay olsun diye aldım. Kutumuzun içinde yirmi tane bilyemiz var. iki tanesi beyaz renkli, geriye kalan on sekiz tane ise farklı renkte olmak üzere yirmi tane bilyemiz var. Çocuğumuz oyuna başlamadan önce eline verdiğimiz poşete buradaki kutudan birer birer alıp koyacak ve her seferinde kutuda kaç tane bilye kaldığını söyleyecek. Örneğin işte on dokuz, on sekiz, on yedi deyip bire kadar gidecek. Ve böylelikle yirmiden geriye birer birer geri sayım işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Daha sonra yirmi tane bilyeyi alan çocuğumuz bu görmüş olduğumuz bilyelerimizin yanına bu şekilde ikişerli ikişerli bilyeleri koyacaklar ve her koyduktan sonra da diyecekler ki parkurda kaç tane bilye koyduklarını söyleyecekler. İşte iki, dört, altı, sekiz, on diye. Bilyelerimizin on sekiz tanesi farklı renkte, iki tanesi ise beyaz dedim. Bu beyazlarımızı yan yana koymak zorunda bu çocuklar. Bu birinci kuralımız diye tanıtayım. yirmi tane bilyeyi dizdikten sonra çocuğumuz buraya gelecek ve hakem tarafından çocuğa beyaz bilyelerin hangi bilyeler arasında olduğunu söyleyecekler. Mesela biz iki, dört, altı, sekiz, sekiz ile on iki arasına koymuşuz. Bunu söylemesini isteyeceğiz çocuktan. Daha sonra çocuğumuza diğer bilyelerden biraz daha büyük olan bir bilye veriyoruz oyunun başında. Ee, ki vurma işlemi daha kolay gerçekleşsin diye. Ben şu an alan küçük olduğu için, e, biraz geriden başlayaraktan başlıyorum mesela. Burada iki tane vurduktan sonra, ki şu an vuramadım çünkü diğer elimle telefon tutuyorum. İki tane vurduktan sonra elimi alıp poşetime atıyorum ve parkurda kaç tane bilyemin kaldığını söylüyorum. on sekiz tane kaldı. İki tane daha atıyorum. on altı, on dört, on iki diye böylelikle iki, yirmiden geriye ikişerli geri sayım işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Geri sayımı da yaptıktan sonra ilk bitiren kişi takımına bir puan kazandırır. Olarak bir şey eklemeyi unuttum. Örneğin çocuğumuz buradaki mavi bil-, kalemimizin yanındaki bilyeleri aldı, vurarak aldı. Geriye kaç tane kaldığını söyledi. Siyah kalemin yanındaki bilyeyi vurmadan önce kendinin Mavi kalemin olduğu hizada hizalayıp böyle atış yapacak. Şu an alan dar olduğu için atış yapmadan önce ben kendi oyuncularımdan bir adım geriye gidip atış yapmalarını istedim.
Bir, iki, üç, başla.
Bir, iki,
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır,
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. iki,
iki,
dört, altı,
dört, altı,
sekiz, on,
sekiz, on,
on iki, on dört,
on iki,
on altı,
on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
on sekiz, yirmi.
Beyaz taşların hangi taşlar arasında?
altı ile on arasında.
Ya sizinki?
Benimki de o on ile on dört arasında.
Okey.
on sekiz,
on sekiz,
on altı,
on altı, on dört,
ah, on dört,
on iki,
on iki,
on,
on,
sekiz,
sekiz, altı,
altı, ön tarafa geçelim.
dört,
dört, iki,
iki,
sıfır.
sıfır.
Önce ben bitirdim. <laughs>
Ok.
Veya.